Arka sokaklardan ayrılan Alp Korkmaz ve dizide Pınar'ı canlandıran Elvan Dişli, birlikte fotoğraf paylaştılar ve bunun üzerine tüm izleyiciler heyecanlandı, Ali diziye geri mi dönecek diye sorular sormaya başladılar. Bu soruların cevabına geçmeden önce Ali diziye geri dönsün ve Ali'yi çok özledik diyenler kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olun çünkü kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Öncelikle Alp Korkmaz ve Elvan Dişli, gerçek hayatta da iyi arkadaş oldukları için ikisinin birlikte vakit geçirmeleri normal fakat çok uzun zaman sonra birlikte fotoğraf paylaşılınca tüm izleyenler heyecanlandı. Ali karakteri diziden şehit olarak çıktığı için herkes gelmesinin imkansız olduğunu düşünüyor fakat aynı senaryo Poyraz Karayel dizisinde de gerçekleşmişti ve Poyraz, gizli bir görev için herkes tarafından öldü olarak biliniyordu fakat sonra diziye geri dönmüştü. O yüzden Arka Sokaklar yapımcıları ve senaristleri, Ali'yi diziye geri döndürmeyi isteseler bu çok kolay bir şekilde gerçekleşir fakat medyadaki haberlere göre Alp Korkmaz, yapımcılarla arası kötü bir şekilde diziden ayrıldığı için şu an diziye gelmesi neredeyse imkansız. Keşke Ali diziye geri gelse ve eski günlerdeki Arka Sokaklar bölümlerini tekrar izlesek. Eğer siz de Ali'yi ve Mesut'u özlediyseniz ve diziye geri dönmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve abone olun, sayımızı merak ediyoruz, hoşçakalın.